E, merhabalar, Uzunlar Ortaokulu, e, Diyarbakır Hani ilçesi e, Uzunlar Ortaokulu TeknoFest kapsamında e, polis drone ve ilk yardım drone'u projemizle e, karşınızdayız. E, projemizin amacı hem suçluların e, verebileceği zararlara karşı acil ilk yardım sağlayabilecek bir robot, hem de e, polislere yardımcı bir e, yardımcı robot e, sistemi tasarlayabilmektedir. İki temel fonksiyon olan bu robotumuzda bizler e, kolluk kuvvetlerine yardımcı e, köpeklere benzeyen bir robot tasarlamak niyetindeyiz. Bu robot e, teknolojinin verdiği nimetlerden yararlanıp asla yorulmayan bir yardımcı e, fonksiyonuna bürünecektir. E, bizlere fırsat verilmesi halinde biz bu projeyi yapabileceğimizi düşünüyoruz ve bu zekaya sahibiz öğrencilerimizle birlikte. E, umarız her şey bizim için çok güzel olur. E, katılan herkese başarılar diliyoruz. Diyarbakır'dan selamlar.